Bak şuna. Adamı seyyar arabasında bulmuşlar.
Her şey olabilir.
Evet, kağıt koparılmış.
Belki de telefon numarası vardı altında.
Dahası da var. İşte şu logo. Bir aktaralım bakalım senin bilgisayara. Bir yakınlaştır, bir şey yap. Belki neresi olduğunu bulabiliriz.
Tamam, mail atın siz bir.
Tamam.
Restoranmış Kavacık'ta.
Adresi?
Bayram'ın seyyar satıcılık yaptığı sokakta.
Evet, Afyon'dan görüntüler gelmiş.
Evet başkomiserim geldi. Biraz beklerseniz hazır olmak üzere.
Kesin bir sürpriz çıkacak bu işin altından bakalım ama ne?
Bence bir ipucu bulamayacağız.
Var mısınız iddiasına?
Yapma Selim, zaten üç kuruş maaşım var. Onu da ben çarpmayayım.
E tabi korktunuz tabi.
Hazır başkomiserim.
Orada işte.
Yanımda biri var.
Bayram mı?
Bence değil.
Yine de yüzünü netleştirmeye çalışalım. Emin olalım.
Şu poşeti büyütsene. Enver Usta meşhur kaymak şekercisi.
Tamam, demek ki gitmeden önce oraya uğramışlar. Tamam, Afyon Emniyetiyle bir konuş bakalım. Dükkana gidip bir yoklasınlar. Belki hatırlayan olur.
Başla. Ee, iyi haber mi?
Evde bulduğumuz nişan fotoğrafları.
Biliyordum ya. Biliyordum. Ha bana bak hemen başkomisere haber ver, sorguya gelsin.
Ne, nasıl yani anlamadım. Ne diyeyim?
Sen fotoğrafları göster, o anlar. Emre, hemen şu listeyi araştır bakalım. Şöhret adında bir müşterileri var mıymış?
Acil mi?
Bir de internete yaz bakalım hemenin sözlük anlamı neymiş, onu da araştır. Tamam mı? Hadi.
Anlaşıldı komiserim. Başkomiserim.
Gel Emre.
Kadını bulduk.
Şöhreti mi?
Evet, Şöhret Alas. Kuaförlerden birinin müşterisiymiş. Kredi kartı slibinden tespit ettik.
Adres?
Var başkomiserim. Yazdım sizin için.
Tamam Emre, sağ ol.